Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalem düzenleme yapacağız. Kalemlerim var benim, koleksiyon yapıyorum. Çok da dağıldı. O yüzden hemen şimdi onları getirip geliyorum. Hızlıca devam edelim. Getirdim. Buradalar arkadaşlar. Şimdi hepsini vallahi yatağımın arkasına gitmesin. Şöyle bir kutuda topladım. Önce kutuyu silmem lazım. Bu arada bir sürü kalemim var. Şimdi yığını size göstermem lazım. Yani şunları hepsini öne doğru alalım. Şunu önceden yaptığım kağıt uçaklarım. Uçuyorlar. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir yani kalem yığını. Eşyalarım. Deneyde yaptığımız termometre. Kalem tıraş vesaire bir sürü şey. Şurada bir kalem. Ay bunları boş verin. Şurada takma tırnaklar. Hepsini bulabilirsem takarım. Şimdi arkadaşlar kamerayı tekrar yerine koyalım. Şimdi bir takma tırnaklarımı buldum. Onları takacağım.
Geldi mi?
Anneanne video çekiyorum. Arkadaşlar anneannem geldi. Hepsini tam bulamadım. Ama bulduklarımı takacağım. Şunu. Bu arada hepsi karışık takılacak. Çünkü bazıları kayıp, bulamadım. O yüzden iki renk var zaten. İki renk çeşidiyle takacağım. Şunu alalım mesela. Şu. Şunu da. Bunu yapışkan nerede? Arkadaşlar bazen yapışkan olmuyor biliyor. Diğer elime geçti. Bir dakika. Bunlarla devam edelim. Zaten bunlar takma tırnak yapışkanlı çıkabiliyor. Video boyunca böyle devam edeceğim. Şimdi ıslak mendil alıp geliyorum. Telefonu da kapatamıyorum tırnaklar yüzünden. Geldim arkadaşlar. Bayağı bir tozlu. Şimdi siliyorum. Şu kutuyu almıştık biz. Yani kalem koleksiyonum çok fazla kalemim olunca daha gözükmesin diye böyle bir şey aldık. İşte bir sürü kalemim var içinde. Şimdi hemen şuraları da sileceğiz. Islak mendille.
Bayağı bir pislenmiş. Size aklıma bir... Aa, buralar çıkıyor. Çıkarıp temizleyelim. Tamam. Önce burayı bir tekrar takmam lazım. Çıkardım. Aa, kırıldı mı? Yok, kırılmamış. Ama çıkmış. Kırmış olmayayım da. Şimdi takmayı deneyeceğim. Bu şuraya şöyle takmam lazım. Takamadım. Abi çünkü bu taraf girmemiş. Kırılacak ya. Arkadaşlar kusura bakmayın da. Yani birazcık şey oldu çıkarmışken. Böyle bir şey olduğu için özür dilerim sizden. Çekim biraz değişik bir ses çıkabiliyor. Hemen ben bunları takıp hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar birincisini takmayı başardım. Şimdi sildiğim yerleri şey yaptım. Tekrar sileyim. Burada alt bölmeye de ben başka bir şeyler koyuyorum. Kağıt uçaklarım vesaire. Ama yani kalemler alırsam onları da büyük ihtimalle oradan çıkarıp başka bir şey yapacağım. Şimdi bunu da kolayca bir şekilde takmaya çalışıyorum. Hadi kolay takılsın bu da. Ben yoksa bunu da videoyu durdurup takarım. Biraz önde kaldı. Bu olmadı. Ben hemen videoyu durdurup bunu da takayım. Arkadaşlar taktım şimdi. Takma tırnakları çıkarmak zorunda kaldım. Şuralarda kırıldı biraz. Ama onsuz daha kolay takıldı ve çıkmıyor şu an. Yani mantıken daha güzel oldu. Şimdi geldik düzenleme işine. Uçaklarımın isimlerini de okurum yani. Aklıma gelen ilk isimleri koymuşum. Mesela bu Godzilla gibi düşünün. LOL koymuşum bunu. Şöyle. LOL. Kinder. Kinder 2. Bu neymiş? Anna. Bunlar işte benim anılarım. Buraya koyuyorum.
Cico Bella. Ariel. Neymiş? Minoşko. Aa, kanalımın ismi. Bu da Venom. Wednesday şuradaki de. Taşıyor zaten kağıt uçaklarını gördüğünü görünüyor mu bilmem ama. Aa, bu videoyu çekeceğim. Sözleri, şeyleri. Bunları çekelim diye şey yapmışım ama çekmemişim. Çöpe atacağım artık bunu yani. Şimdi geldik. Burayı koyduk. Bunu şu en alta koyuyorum. Şu kedili kalemimi de en alta koyuyorum. Sonra şunları şöyle sırası var bunun. Gökkuşağı renginde koymaya çalışıyorum ben bunları. Kırmızı yok çünkü bunlar. Turuncu var. Ben de o yüzden turuncu koyuyorum. Kırmızı yok pardon. Pembe var. Ben de kırmızı diyorum. Pembe, turuncu, sarı, yeşil. Yeşil şurada. Bir de mavi var. Mavi de burada. Tamam, bu halloldu. Bunların içinden mor çıkmıyor çünkü. Başka şurada dondurma kalemlerim var. Şöyle şu şekilde küçük. Ama bunların yeri farklı. Şurada bir tane daha dondurma kalemi var. Onları koyacağım. Pembe, turuncu, sarı lazım bize. Sarım nerede? Şu kutuyu koyalım. Bazen böyle aksaklıklar olabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dökülecek şimdi hepsi. Sarım nerede bakalım. Ben hemen sarı... Aa, hatırladım. Ben hemen sarıyı alıp geliyorum. Buldum arkadaşlar sarımı. Şimdi böyle tekrar kaldıralım. Çünkü koymuştum yoksa dökülür diye. Tekrar böyle düzleştirelim. Böyle yan yana. Şimdi yeşilim lazım. Yeşil de nerede? Mor şurada. Yeşil lazım bize. Yeşili kayıp mı ettim? Külahta dondurma. Şunları ayır. Neyse, yeşili en son hepsi bittikten sonra bulacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Şurada havuç kalem. Şöyle. Şunların sırası yok. Başlıklarından dolayı zaten bazıları ısınmıyor bile. Başlıklarını çıkaracağım. Şimdi sonra yanlarını koyarım. Ben şöyle koyarım yan başlıklarıyla beraber. Aynen böyle daha mantıklı oldu. Şuradan havucu alalım. İkinci havucu da alalım. Okey. Bu havuçlar da oldu. Şimdi
Sadece sucuk yapıyorum sana.
neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi başka ne koyabiliriz? Birazdan kahvaltı yapacağım da arkadaşlar, o yüzden şey. Şimdi bu buraya. Bu dondurmaları buraya koymaya karar verdim. Ama yani külahtakileri değil. Külahtakileri koyamam oraya. Şimdi birazcık kendimi çevireyim de görmem lazım çünkü onları. Çünkü onların da bir sırası var yani. Şöyle. Böyle kalem koleksiyonu yapanlar anlar benim. Böyle düzenlemesi bir de fazla olanlar. Benim çok fazla değil ama yani biraz fazla olduğu için düzenlemesi daha zor oluyor. Bir de ben de arkadaşlar kalem başlığı koleksiyonu var. 112 tane neredeyse kalem başlığım var. 110'larda. Onları da birazdan gösteririm bu düzenlemeyi yaptıktan sonra. Belki. Sonra şunların birazları kaybolduğu için bunları yine küçük bölmelere. Şu lollipoplar var. Tadı yok <laughs> tabii ki. Şaka yapıyorum. Şuraya koyduk onları da arkadaşlar. Lollipoplarımızı. Tamam. Bu buraya. Aa, boş bölmeler de kaldı. Şunu mesela şuraya koyalım. Ben bunu önceden okula götürürdüm. Bunu şunun pembesiydi. Şurada pembe şeyi vardı. Kaybetmiş kalemini. Derdim 5 4 kardeş çakmak ister misiniz? Sonra şunu koyalım. Günlüğümün damgası. U. U'yu da şuraya koyalım. Şöyle misafirlikte bir kalem bulmuştum. Tabi izin alarak aldım. Yani kalem koleksiyonuma koymak istedim. Sordum misafirleri. Tabi alabilirsiniz dediler. Aldım. Burada Şiraz diye uçağım var. Kedimin ismini vermişim. Ama küçücük.
Burada bir tane 07 uç. Bunu buraya. Sonra ıvır zıvır gereksiz malzemelerden gelen eşyalarımı. Şu kalem tıraşı mesela buraya. Şu silgi kapağını buraya. Deney dersinde yaptığım şey. Kalem tıraşı yanına girsin. Şunu şuraya koyalım. Takma tırnaklarım neredeydi? Hepsini kaybettim galiba yine. Neyse, onları da bulacağım. Şuraya koyalım. Şimdi yeşil kalemi bulamadım. Olsun. Yine de çoğu duruyor. Evden bir yerden çıkacak onlar da mecburen. Şuraya bilekliğimi taktım. Evet arkadaşlar, hazır. Şimdi sizi doğru çeviriyorum. Şöyle yaptım. Hemen alıyorum telefonu kendime doğru. Düşmeden size. Ev mi bu, neyse. Burada böyle dondurmalar. Oje şeklinde. Hiç havuç şeklinde. Şöyle normal. Burada yine dondurma. Şeker. U. Şeker şeklinde. Allah. Kalpli, kedili vesaire, çiçekli. Bir sürü kalem işte arkadaşlar. Yani böyle. Tamam arkadaşlar, şimdi yaptım. Biraz hastayım. Yani sesim biraz kötü çıkıyor olabilir. Kalem başlıklarımı bulabilirsem onları da size göstereceğim. Heh, buldum. Hemen onları da şuradan alıyorum. Önce markalarımı indireyim. Sonra bebeklikten kalma şarkı şey kutum vesaire. Tarağım şuraya koyayım. Kalem başlıklarımı alıyorum. Allah. Arkadaşlar bu arada farklı bir şey kutusu bu. Ben kalem başlıklarını şey kutusuyla almıyorum. Her bulduğum bazı yerlerden alıyorum. Yani kutusu bir tane baş diye bir şeyin markası. Yani bir sürü kalem başlığı var. Şimdi onları da dökeyim, göstereyim. Ama yani arkadaşlar biraz fazla. 110 tane neredeyse. Arkadaşlar. Ha, cennet. Sonra burada şunu çok severdim arkadaşlar ben. Şunu seviyorum. Severdim. Çok güzel. Arkadaşlarımdan alırdım bazılarını. Arkadaşlarım bana verirdi. Koleksiyon yapardım. Bunları böyle. İlk kalem başlığımı bulabilirsem. Buldum. Bu benim ilk kalem başlığım arkadaşlar. Bir akrabam almıştı bana.
Sonra ondan sonra okulda görünce anladım bunları kalemlere takıldığını. O zaman ne olduğunu bilmiyorum. Sonra meğersem bunlar kalem başlığıymış. Bizimkiler koleksiyon yapıyor. Ben de dedim kalem başlığı koleksiyonu yapayım. Sonra böyle yaptım yaptım, bu kadar oldu. Yani yapabildiğim kadar bu kadar. Ama daha da almaya devam edeceğim galiba. Öyle gözüküyor çünkü. Hayranıyım. Tamam. Şimdi bunlar burada. Şu telefonu koyalım. Şunu şuraya koyayım. Önde eşyalar var çünkü almam lazım eşyaları. Kara kutum vesaire. Neyse. Şurada var. Burada. Aa, kalem başlığım kalmış. Neyse. Evet arkadaşlar. Yani böyle koleksiyon işte. Koleksiyon yapmayı seven biri olduğum için yani bir de Kral Şakir koleksiyonum var. Böyle 12, 13, 14, 12 diyor. 13, 14, 15 çıkmış ama hepsini okuyamadığım için daha şunu dördünü bitirdim. Çocuk Ali'leri de vardı bende. Çocuk Ali 2, 1 ve 2 ve Mikrop Avcıları ve Cumhurlop'u bitirdim. Şimdi 1'e başladım. Bu kadar yani Kral Şakir'im varken daha yeni 1'e başladım. Sonra 13, 14 ve 15'e alacağız. Onları da serisini devam ettireceğim. Evet arkadaşlar böyle. Yani sonra dolabımda sticker defteri koleksiyonu da yapıyorum. Böyle bu var. Böyle albüm var. Şurada. Şurada bir tane daha sticker defteri, bir tane daha. Sırf yani albüm de sticker defteri olduğu için alıyorum. Bir sürü yani öyle. Ben böyle yapmayı seven biriyim. Masam birazcık dağınık. Onları toplayacağım. Sonra yani ben bunları yapmayı sevdiğim için yapıyorum. Önceden dolabıma yaptığım stickerlar.
Ve çıkmıyor galiba. Çünkü ben de çıkarmak istemiyorum. Hoşuma gidiyor. Ve BTS sticker'ı. Şöyle. Bir yerler şurada benim nasıl diyeyim? K-pop gruplarının posterleri vardı. BTS'ten tut Blackpink'ten Star Kids'e kadar. Tam ismini bilmiyorum. Onlara kadar vardı işte. Sonra aynı gün çıkardım. Çünkü gece korkarım diye. Ben gece böyle bir şey görünce korkuyorum. O yüzden onları çıkardım. Buraya kendi böyle stickerlardan kule yapmaya çalıştım. Öyle. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda bir deprem oldu. Tabii bunu birazcık geç söylüyorum. Ayın 23'ünde oldu. Yani tam olarak 8 gün önce bir deprem oldu İstanbul'da. Yani hissedenler şimdiden diyorum. Yani geçmiş olsun. Biraz geç oldu yine. Onu tekrar söylemek isterim. Biz de burada 6.2 deprem hissettik. Benim kedim buradaydı. Her zaman buradalar tabii. Bir o kedim saklanmış. Ben kedimi arıyorum. Bakıyorum nerede? Sonra apartmanı geziyorum. Bir tane 6.2'den önce bir tane 3.5 şiddetinde deprem olmuş. Ben onu hissetmemişim. Sonra kediler, hayvanlar depremleri hissedebiliyorlar. Sonra hissettikleri için de bizim kedi saklanmış. Arıyorum, arıyorum. Apartmandaydı. Sonra yukarı çıktım. Kedim, anneannem bağırmaya başladı. Mina kedi çıktı diye. Meğersem evdeymiş. Sonra apartmandaki şeye haber verdim. O da vardı yanımda. Onu da söylemiştim komşumuza. Sonra söyledim. Çıktıktan 5 dakika sonra o 6.2 şiddetindeki deprem olmaya başladı. 13 saniyede yani nasıl bir şeyse çok korktuk. Ben bayağı bir ağladım. Bayağı yani tırstım. Sonra direkt giyindim, evden çıktım. Ondan sonra da üşütmüşüm. Dışarıda üstüme mont bile alsam da üşüdüm. Gölgeye geçtim. Orası soğuktu. Güneşe geçtim. Sıcakladım. Sonra hasta oldum. Yani ne diyeyim, geçmiş olsun hissedenlere. Yani diyeceğim şey bu. Neyse, bu konuya nereden geçtiysek bilmiyorum. Evet. Videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.